Merhaba, bu videoda havada asılı duran kuş ve uçak fenomeninden bahsedeceğiz. Nigma'nın paylaştığı videoda uçakların havada asılı durduğu iddia ediliyordu.
Uzaktaki bir uçak araç içerisindekilerin dikkatini çekiyor. Uçak aracın geldiği yöne doğru durmakta. Fakat hiç hareket etmiyor gibi. Bir başka görüntüde yine aynı şekilde bir uçağın havada öylece hiç hareket etmeden durduğunu görüyoruz.
Uçakların yapıları itibariyle havada durabilmeleri için hareket halinde olmaları gerekiyor. İzlediğiniz görüntülerde uçaklar gerçekten de ilerlemiyormuş gibi görünüyor. Ancak olay hiç de öyle değil. Dikkatli izlediyseniz Nigma'nın videosundaki örneklerin hepsinin hareket halindeki bir araç içinden kaydedilmiş olduğunu göreceksiniz. Yani siz bu görüntülere bakarak uçak havada sabit duruyor diyemezsiniz. Gözlemcinin de hareket halinde olması uçakların havada sabit durması gibi bir yanılsamaya neden oluyor. Bu yanılsamadan farklı olarak sabit duran bir gözlemcinin yakaladığı bir başka görüntüyü izleyelim. Bu örnekte uçak gerçekten havada asılı kalmış gibi değil mi? Ancak videonun sesinden de anlaşılabileceği gibi çok güçlü bir rüzgar esiyor. Bu da uçağın ilerlemesini yavaşlatıyor. Uçak ilerliyor ancak daha yavaş bir şekilde. Bu konuda araştırmaya devam ederken karşımıza havada asılı duran kuşlar da çıktı. Bu görüntüler daha ilginç aslında çünkü bazı videolarda kanat çırpmayan kuşlar havada asılı görülüyordu. Tıpkı uçaklar gibi kuşlar da güçlü rüzgara karşı uçmaya çalıştıklarında havada sabit gibi duruyorlardı. Bir drone gibi havada asılı durmak bazı kuşlar için bir avlanma stratejisi aslında. Kuş havada asılı durarak yerdeki avına odaklanıyor ve uygun bir zamanda saldırıya geçiyor.
Ancak bir video vardı ki akılları çok karıştırmıştı. Bir başkası daha. İddialara göre beş G istasyonlarına yakın bölgelerde yakalanmıştı bu görüntüler. beş G komplosu yine işin içine girdi, gördünüz mü? Hatta bazıları bir simülasyonda yaşadığımız düşüncesinden yola çıkarak bilgisayar oyunlarında karşımıza çıkan mantıksızlıklar gibi gerçek hayatta da bazı simülasyon hataları olduğunu iddia ettiler bu görüntülere bakarak. Peki olayın arkasında gerçekte ne var? Bu iki video özünde benzer. Çünkü iki görüntüde de kuşların kanatları tellere takılmış. Video çözünürlükleri o kadar düşük ki bu telleri göremiyoruz. Ancak kuşların yaptığı sallanma hareketinden orada bir tel olduğunu anlayabiliyoruz. İkinci videodaki kuşu takıldığı yerden kurtarmak için birileri geliyor ve bir fırça yardımıyla kuşu kurtarıyorlar. Bir de kanat çırpmadan uçan bir kuş videosuna rastladık. İnternetteki bu videoda güvenlik kamerasına kanat çırpmadan uçan bir kuş takılıyor. İlginç olabilecek bu videonun perde arkasını Turnas Shat isimli kanal sahibi aydınlatıyor. Buradaki olay kuşun saniyede çırptığı kanat sayısı ile kameranın saniyede kaydettiği görüntü sayısının birbirine eşit ya da çok yakın olmasından kaynaklanıyor. Aynı olayı pervanesi dönmüyor gibi görünen uçan helikopter videolarında da görmekteyiz. Ya da dönen vantilatör pervanesinde. Olaylarda paranormal hiçbir durum yok. İnternette birçok paranormal ve açıklanamayan etiketli video var. Bu görüntüleri görüp onlara hemen inanmadan önce iyice araştırmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi videoların tamamını izlediğinizde ve perde arkasını araştırdığınızda olayların hiç de size anlatıldığı gibi olmadığı ortaya çıkıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.